Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz derecede kolay ve de çok lezzetli pastane usulü tatlı çörek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt alıyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve 1 adet yumurta. Bir tatlı kaşığı instant maya ilave ettikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada şeker eriyene dek karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Kullandığımız tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Hamura daha hızlı bir şekilde karışsın. Üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Ve bir çimdik tuz kullanıyorum. Göstereceği fark sadece 1-2 yemek kaşığı olacaktır. Lütfen kontrollü olalım. Hamurumu tabağımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu çörek tarifini ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Tadı o kadar güzel ki arkadaşlar, ben sizlere ne kadar anlatsam anlatamam. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı da son derece kolay, bir o kadar keyifli, herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra toparlıyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Daha sonra kasemin içerisine alıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Biz de o sırada iç malzemesini hazırlayalım. Tabağımın içerisine bir su bardağı öğütülmüş fındık alıyorum. Ben kavrulmuş bir şekilde kullandım. Üzerine bir tane yumurta akı, sarısını üzeri için ayırdık. 5 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı süt ilave ettikten sonra malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Sürülebilecek bir kıvama gelmesi gerekiyor. Lütfen çok fazla akışkan yapmayalım. Şöyle sizlere kıvamını daha yakından göstereyim. İç harcını hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Yarım saatin sonunda artık güzelce mayalandı. Bu süre mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Sıcak bir yerde mayalandırırsanız daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. Hamurun çok fazla şeklini bozmadan havasını almaya çalışıyorum. Çöreklerimizi sadece tek bezeden hazırladığımız için güzelce beze hazırlıyorum.
Bezemi hazırladıktan sonra tezgahımın üzerine biraz cömert un serpiyorum. Öncelikle elimle, daha sonra bir merdaneyle açmaya başlayacağım. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğeni vermeyi, tamamıyla ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hamurun kıvamı çok yumuşacık olduğu için gayet pratik bir şekilde açılacaktır. Ve özellikle bu aşamada iki uç kısmından çekiştirerek hamuru dikdörtgen açıyorum. Bu aşamada hamuru çok fazla incecik yapmıyorum. Yaklaşık 1 santim kalınlıkta bırakıyorum. Hamuru biraz daha elimle düzelttikten sonra daha sonra iç harcını ekliyorum. Yapımı son derece kolay, herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Özellikle çocuklar bu çöreği çok seviyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim bu tarifi yaptıktan sonra defalarca yapmak isteyeceksiniz. O kadar lezzetli. Bir kesme aparatı yardımıyla iç harcını her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka olarak sürüyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Rulo yaparken çok fazla sıkı sarmıyorum. Kendi halinde sarıyorum. Rulo yaptıktan sonra özellikle yan kısmını gördüğünüz şekilde kapatıyorum. Pişerken açılmaması için. Daha sonra bir ip yardımıyla iki parmak genişliğinde kesiyorum. Bu aşamada kesme aparatı ile kesmenizi tavsiye etmem. Bir ip yardımıyla yaparsanız çok daha düzgün bir şekil elde etmiş olursunuz. Toplamda 12 adet çörek elde ediyorum. Ve şimdiden bile gerçekten çok güzel görünüyorlar. Rulo bitene kadar kesmeye devam ediyorum. Daha sonra çöreklerimin şeklini veriyorum.
Dilerseniz bu şekilde yuvarlak olarak da pişirebilirsiniz. Tamamıyla isteğe bağlı ama bir çatal yardımıyla şöyle tam ortasından bastırıyorum. Normal pastane usulü çörek tarifi elde etmiş oluyoruz. Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum ve tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Lütfen kullanmayacaksınız. Altın yağlamayı unutmayalım. Çöreklerimizi hazırladıktan sonra mutlaka 20 dakika tepsi mayası veriyoruz. Daha sonra üzerlerine bir tane yumurtanın sarısına bir yemek kaşığı süt ilave ediyorum ve güzelce karıştırıp çöreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık 25-30 dakika arasında pişecektir. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım. Ve şu çöreklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten efsane bir tatlı çörek tarifi elde ettik. Mutlaka bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpiyorum. Çöreğimizin lezzetine lezzet katıyor ama tercihe bağlı. Şöyle sizlere çöreğimizin güzelliğini daha yakından göstereyim. Kat kat efsane bir çörek tarifi elde ettik. Umarım bugünkü tarifimi beğenmişsinizdir. Şöyle sizlere bir ara katını da göstereyim. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Hatta tam aksine böyle gözenekli gayet güzel bir şekilde pişmiş. Dilerseniz kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize deneyebilirsiniz. Şöyle sıcacık bir çayın yanında gerçekten efsane bir çörek. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.